Türkiye'de eleştirmenin adı Cumhurbaşkanına hakaret olmuş. İtirazın adı, iktidarın yanlışlarını ortaya koymanın adı halkı kin ve düşmanlığa tahrik olmuş. Böyle bir şey olabilir mi? İktidarın yanlışını ortaya koyuyorsun, sana dönüp diyorlar ki halkı kin ve düşmanlığa tahrik etti. Eleştiriyorsun, Cumhurbaşkanına hakaret etti. Başka bir şey yapıyorsun. Mesela ne var şu anda? Yanlış kararı konuşuyorsun. Yargıyı etkilemiş oluyorsun. Adını böyle koymuşlar. Sonra hukuk devletiyiz. Çıkıyorlar her yerde hukuk devletiyiz. Elbette hukuk devletiyiz. Dünyadaki bütün devletler birer hukuk devletidir. Hukukun olmadığı hiçbir devlet yoktur. Her devletin öyle veya böyle bir hukuku vardır. Buradaki sorun şudur. Kimin hukuku? Bu hukukun öncelediği, üstün gördüğü şey kimin kârı, kimin menfaati. Yoksa bugün krallıkla yönetilen 3 tane ülke saysak adı her neyse orada da bir hukuk var. Kuzey Kore'de hukuk yok mu? Kendince bir hukukları var. Memnunlar veya değiller. Suriye savaştaydı. Savaş sonrası bir dönemde bir geçiş hükümetinden bahsediliyor. Bir hukuk var mı? Var değil mi? Dünyanın her yerinde hukuk var. Mesele hukuk devleti olmak değil ki. Mesele hukuku gerçek anlamda yaşayan bir millet olabilmektir. Ve ne yazık ki söylüyorum, biz şu anda hukukumuzu yaşayabildiğimizi düşünmüyoruz. Var mı aksini düşünen? Hayır.